Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Country Balls uygulamasında nasıl yani kullanacağınızı göstereceğim. Biraz ayarlar, bakın şu ayarlar, buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Gelin bir tane örnek çizin. Diyelim bu, bu görüntüyü kapatmak istiyorsunuz. Bakın şuraya bastık ya. Şöyle beyaz tonu aldık. Böyle üzerine basıyoruz, kapanıyor. Buradan siyah alalım. Şimdi ben kendi şeyimi çizeceğim. Ama buradakilerle direkt kendi elimle çizmeyeceğim. Şuradakilerle çizeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu çizdim. Şimdi ben bunu ayıracağım. Bakın şuraya tıkladık ya. Buradan bunlar çıkıyor. Ben şu şey ip gibi şeye tıklıyorum. Bir saniye. Şöyle mavi rengi aldım. Bastım. Kırmızı rengi aldım. Bastım. Yeşil rengi bastım. Şöyle. Şöyle. Ne oluyor lan? Hı. Şimdi buradan beyaz rengimizi basacağız. Tım tım. Allah. Bittim. Seni şurayı da tamam. Bittim. Bitti bu kadar. Bir de şuradan bakın şu GIF yazıyor. Oraya tıklayınca buradan böyle bir şeyler çıkartabiliyorsunuz. Buraya da tıklayınca bunları koyabiliyorsunuz. Şöyle bir tane, bir tane sayfa açalım bakın. Bunu böyle büyütebiliyorum, küçültebiliyorum. Bu GIF de böyle açıyorum. Böyle. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.
Abone olun ne? Abone olun. Bay bay.